Buraya Güller Vadisi diyorlar. Dünyadaki en lüks parfümlerin hikayesi Bulgaristan'daki Balkan Dağları'nın eteklerinde başlıyor. Çünkü en değerli elementleri buradan geliyor. Gül yağı. Pandemiye rağmen vadi bu yılda canlıydı.
Какво да направим? То, нали бяхме два месеца затворени, нямахме никъде средства и сега благодарим за розите, си изкарваме някой лев.
Ne yapabiliriz ki? İki ay tecrit edildik, paramız yoktu ve şimdi güller sayesinde tekrar bir şeyler kazanıyoruz.
Çoğu hasat çalışanı gibi Zlatka da Roman. Tüm ailesi tarlada çalışıyor. Bu yıl kriz nedeniyle daha az para alıyorlar. Bir kilogram çiçek başına yaklaşık kırk sent. Son birkaç yıldır elli sent ya da daha fazlasını alıyorlardı.
Добре, че има роза да си изкарваме за храна.
Yemek için paraya sahip olmamız açısından güllerin olması iyi.
Някъде изкарваме към петдесет-шейсет лева.
Yaklaşık yirmi beş otuz lira kazanıyoruz.
Пъпките ни трябва да съберат, трябва да чакаме да отцъпнат и тогава.
Tomurcuklar çiçeklenene kadar toplanmaması gerekiyor. Eğer yaparsak yarın hiçbir şeyimiz olmaz.
Ние ако берем и пъпките, няма да имаме за утре нищо.
Baba oğul tarla sahipleri Dimitrar ve Filip Lisitcharovi, çiçek açan gülün en yüksek kalitede yağ içerdiğini söylüyor. Vadide yağ için kullanılabilecek yaklaşık altı yüz hektarlık Isparta gülüne sahipler.
Съчетанието от а, а, почва, а, географско положение, просто правят уникална тази роза, от която произвеждаме българското злато.
Toprak ve coğrafi konumun birleşimi Bulgar altını ürettiğimiz bu gülleri benzersiz kılıyor.
Bulgar altınının akması için çok çalışmak gerekiyor. Güller sabah altıdan öğlene kadar elle toplanıyor.
За да се произведе един килограм розово масло, са необходими около три хиляди и петстотин килограма розов цвят.
Bir kilo gül yağı üretmek için üç bin beş yüz kilo gül yaprağına ihtiyacımız var. Bu milyonlarca çiçek demek.
Това са милиони цветчета.
Bir çiçek yaklaşık üç dört gram ağırlığında.
Едно цветче тежи около три-четири грама.
Dimitrar Lisitcharovi gül üretiminin bir gün onun aile işletmesi haline geleceğini hiç düşünememiş. Komünizmin çöküşüne kadar kameramanlık yapmış. Mülkleri devlete aitmiş ve gül fabrikası da bir müzeymiş.
Нямах представа как, как се прави и какво трябва да се направи.
Bunun nasıl yapılacağı hakkında hiçbir fikrim yoktu.
Нямах представа, че тази дестилерия, която си върнахме, тя беше музей.
Geri aldığımız fabrikanın bir müze olduğu hakkında da hiçbir fikrim yoktu.
Bir kilo gül yağının hangi fiyattan satın alındığı hala belirsiz. iki bin on altı yılında on iki bin euroya kadar ulaştı. Ancak geçen yıl sekiz bin eurodan fazla değildi. Pandemi başka şeyleri de değiştirdi. İşsizlik farklı endüstrilerden insanları gül fabrikasına getirdi. Atanas da onlardan biri. O işini kaybetmiş bir fitness eğitmeni.
Не беше ситуацията с коронавируса, най-вероятно никога нямаше да се стигне до тук за тази работа.
Covid on dokuz olmasaydı muhtemelen burada asla çalışmazdım.
Spor salonları korona krizi sırasında tüm Bulgaristan'da kapalı kaldı.
Въпросът е да се съвземем възможно най-скоро всички и цялата икономика.
Umudumuz bizim ve tüm ekonominin mümkün olduğunca çabuk toparlanması.
Lisitcharovi ailesi de aynı umudu taşıyor. Ancak bu zorluğun üstesinden gelebileceklerine inanıyorlar.
Всичко това, което сме направили, то не е малко. Не, че ме задължава, значи то ме радва.
Çok şey başardık. Çabalarımızın meyvelerini gördüğümüzde, ne kadar ilerlediğimizi gördüğümüzde, sürekli kendimizi geliştirdiğimiz için daha fazlasını yapabileceğimizi bilmek bizi mutlu ediyor.
Тоест, когато, когато човек види а, плодовете на труда си, когато види а, докъде е стигнал и че може още, защото ние постоянно подобряваме нещата.
Hayatımın amacı bu.
Това е смисълът да живея.